Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün uzun yıllardan sonra, yani uzun bir süreden sonra Granny oynuyoruz ama yılbaşı modunu oynuyoruz Granny'nin. Bu teyzemizin yılbaşı modu ama bunun Türkçe modu varmış da ben bulamadım Türkçe modunu nedense. Neyse bu zaman oynarım. Allah aşkına dillerden Türkçe yok. Ay nasıl çıldıracağım şu an. Neyse. Granny oynuyoruz bugün sizlerle. O zaman videomuza geçelim. Like atmayı, yorum yazmayı da unutmayın lütfen. Yılbaşı alışverişi yaptı, yapıyorum arkadaşlar. Onları da kanalın öbür kanalda belki paylaşabilirim. Onu da söyleyeyim. Neyse biz videoya <laughs> geçelim. İnşallah bu sefer kaçarız. Arkadaşlar şimdi bize diyor ki mod seçin diyor. Normal, extreme, hard, ee, easy diyor. Ay şey modu da mı yok? Ghost modu. Easy'de oynayalım ya. Easy'de mi oynayalım acaba? Kolay modda mı oynasın? Easy'de oynayalım ya ben. Easy'de ne oluyordu? Bizi göremiyor muydu? Ay. Hard kötü olur abi, çok kötü. Normalde mi oynayayım ya da? Hadi normalde oynayalım. Ay ben korkarsam. Ya da ben easy'de oynayacağım ya, vazgeçtim. Easy easy'dir. Darker, kork bilmem ne. Practice mode. O ne demek be? Extra lock diyor. Easy. Easy'de oynuyorum zaten. Neyse. Burada bir yazı var. Three. Ben tü... <laughs> Abi ben çeviremem bunu. Direkt oyuna girelim. Birinci gün.
Welcome to
Birinci gün arkadaşlar. Birinci gündeyiz. Uyanıyoruz. <laughs> O Granny hiç sevmiyor. O ne be? Arkadaşlar bunlara bak. Oha bu ne? Noel Baba'yla. Şaka mı? Noel Baba'yla arkadaşlar görüyor musun? Noel Baba'yla Granny. Noel Baba'ya ne olmuş ya öyle? Çirkinleşmiş gibi bir şey olmuş ama. Abi ben şimdi nasıl dışarı çıkacağım? Biraz bekleyeyim sonra direkt e, bodozlama dışarı çıkalım. Öyle yapalım bence.
Ay bunun ayak sesleri geliyor. Abo. Ay arkadaşlar, Granny de şuraya görüyor musunuz? Noel Baba'ya ne olmuş? Yanındaki de Granny'nin kocası. Va ben buradan çıktım bu kapıda falan. Bu aşağı falan insin. Biz dışarı çıkalım o sırada. Biraz bekleyip çıkacağım arkadaşlar. Kapıyı açıp çıkacağız. Granny bayağıdır oynamıyordum. Var ya, bir korku geldi bana. <laughs> Çok korkuyorum. Şu an Granny oynarken bir korku bir korku ben anlatamam. Teyzeciğim neredesin? De Noel Baba'ya ne yaptın ya? Ay bu geliyor mu? Ayak seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Ay sesi geliyor ama bu buraya mı geliyor yoksa? Granny. Hayatta çıkamam, dur. Ay gitmesini bekleyeceğim. Arkadaşlar acayip sesler geliyor şu an. Ay bu gelirse ben ölürüm. Aa aklıma bir fikir geldi benim. Ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi gideceğim, o vazoyu devireceğim arkadaşlar. Sonra hemen koşa koşa gelip yatağın altına gireceğim. Sonra Granny, Granny gelecek hemen. Granny geldikten sonra da ben o kapıdan göreceğim onun ne tarafa gittiğini. Aşağı giderse biraz bekleyeceğim. Sonra ben de çıkıp öbür odalara gireceğim. Anladınız mı olayı? Ee, ölme ihtimalimiz olabilir. Hazırım. Hemen girdim. Geliyor. Gelecek mi? Geliyor mu? Gel, gel. Hadi Granny. Hadi Granny gel artık. Gelmiyor mu yoksa? Gelsene. Abi Granny sesi gelmiyor muydu? Bir dakika ya. Biz easy modda oynuyoruz değil mi? E bu bizi duyamıyor mu şimdi? Şaka gibi duyuyor. Arkadaşlar şaka gibi duymadı. Oha. Vazoyu düşürdüm, gelmedi bu arada. O ne ya öyle? Tövbe bismillah. Kendi kendine kalktı. Benden bir günah gider.
Geliyor mu? Aha çıktım, öbür odaya girdim arkadaşlar şu anda. Aha buradan Granny yürüdüğünü görebilirim şu anda. Şu an başka bir odaya geçtik arkadaşlar. Başka bir odadayız. Onun oradaki yatağın altına girdim. Bu sefer beni görmüştür, peşimden falan gelir yani. Üst katta değilse bu. Buraları dolanacağım. Granny. Ses geldi bir dakika. Kapı açılma sesi. Abi bu üst katta olsa görürüm şu anda. Geçse şu kapının önünden görürüm. Ama şu an gözükmüyor. Ses geliyor. Yürüme sesleri geliyor. Vallahi bak şimdi. Granny ya niye böyle? Şuraya gideceğiz arkadaşlar, tamam mı? Birazdan çıkıp oraya doğru koşacağım. İnşallah beni görüp de arkamdan gelmez bu Granny. Yoksa ruhumu teslim ederim. Neredesin? Bence bu üst katta değil. Buraya falan gideceğim. Ay Allah, korkudan. Arkadaşlar Granny geldi. Görüyor musunuz? Ay. Allah cezanı vermesin. Çok korktum. Ben yok. Allah senin cezanı vermesin Granny. Gitti oraya kapağını bıraktı. Ben yanlışlıkla dokundum çıktım. Arkadaşlar daha demin kam- kamerayı düşürdüm yani. Gerçekten korkudan <laughs> düşürdüm. O sesi ben mi yaptım bilmiyorum. O ses <laughs> nereden geldi? Korktum. Refi sana bir çığlık geldi. Bu arada gerçekten Granny arkamdaymış. Gerçekten o kadar çok korktum ki. Aa, yüreğim ağzıma geldi şu an. Bir dakika. Oraya gidemem bir kere arkadaşlar. Oraya bir kere kapan kurdu. Benim direkt şu karşı kapıdan çıkmam gerekecek.
Korkuyorum, kork. Korkma, tamam, sakin ol. Granny şu an gitmesini bekleyeceğim. Alt kata insin falan. Arkadaşlar bir korktum, bir korktum. Koptum orada. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi bu nerede ki? Şu, şundan korkuyorum. O kapıyı açtığında Granny önüme çıkarsa ben meftah yani şu anda. Allah'ım nereden sesi geliyor bana? Acaba şu kapının yanından geçemez miyim? Bence geçebilirim ya. Bence deneyeyim mi arkadaşlar? Kapının yanından geçmeyi deneyeceğim. Kapının. Ay yanımda bir şey var. Allah cezanı vermesin. Yanından geçemiyorum, geçemedim. Granny nerede? Kapandan kurtulamıyorum. Arkadaşlar kapandan kurtulamıyorum. Kaldım. Kaldım şu an. Allah'ım Granny gelmesin ha. <laughs> Granny gelmesin ne olur ya. Ya ben böyle kaldım. Bu şimdi gelirse ben öleceğim. Bu arada oynayamıyorum. Kıpırdayamıyorum bu arada arkadaşlar. Kapanda kaldım. Granny, şu anda Granny gelmemesi için dua ediyorum. Çok korkarım yoksa. Granny gelme. Granny gelme, git Granny. Granny senden nefret ediyorum, git. Allah'ım buraya gelmesin. Gelmiyor galiba. O gelmiyor da ben kurtulamıyorum. O ne olacak? Ay, kurtulamazsam birazdan gelecek ama. Arkamı dönmek istemiyorum. Oradan gelir diye. Şimdi önde böyle bekleyecek miyim? Ya ben böyle kaldım. <laughs> Granny geliyor. Granny mi geliyor? Granny mi geliyor be? Granny mi geliyor yoksa? Ay vallahi korkarım lan. Granny mi geliyor? Ne bu? Ay kıpırdayamıyorum. Kaldım ben böyle ya.
Gelmesin ne olur abi. Çok korkuyorum. Ay, Granny gelme git. Ay! Allah cezanı vermesin Granny. Arkadaşlar ikinci güne geçtik. Şu anda ben aşırı korktum. İki bölümde ikinci bölüm. Ah, the bilmem ne house dedi. Evden çıkmanın yolunu bul demek istiyor galiba. <laughs> Ama ben çok kötü korktum.
Where are you?
Başlarım sen Where are you'na, vallahi sinir ettin beni Granny. Ay bu Where are you dediğine göre çok yakında bu. Çıkarsam var ya hortlatır beni. Kapan kurdu. <laughs> Yeter kapan kurma be kadın, yeter. Bak az önce ruhumu teslim ettirdin zaten burada. O sesi ben mi yaptım? Hala onu çözemedim şu anda. Ben oraya gitmek <laughs> istemiyorum. Kapının önüne kapan kurduysa var ya çok pis döverim Granny seni. Nereye kapan kurdu ki bu acaba? Ya ama bunun sesi çok yakından geliyor. Bir de ay kapıyı açtığımda bir karşıma çıkıyormuş. Valla ben burada düşüp bayılırım şurada. Bu duymuyor mu ya? Ben bunu deviriyorum, duymuyor bu. Bir dakika. Granny. Allah Allah Allah. Gir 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 Elif, girsene girsene girsene. Gelecek şimdi. Kör. Kör diyorum. Sağır mısın be kadın? Bence bu kadın sağır. Arkadaşlar bu nereye kapan kurdu ki acaba? Abo sesi yakından geliyor. Ya bir kere şu odaya girsen ne var Granny? Ya yan tarafımdan bir ses geliyor şu an. Ah, yan odadan bir ses geliyor. Ya ben bir şey diyeceğim Allah aşkına. Öbür odalara giren kadın bu odaya girmiyor abi. Ben bunu çözemedim ya. Uyuz mudur nedir? Gel biz buraları inceleyelim arkadaşlar. Bu ne? Burada bir şey yok. Kapat. Burada bir şey yok. Oğlum resimler hard lan. Oha. Ben bunun üstüne bir şey yazacağım. Burada bir iz var. Oha burada bir iz var. Araba izi. Granny geliyor mu ne? Tırstım ha. Granny. Nineciğim. Canım. Abi çok korkuyorum. Çıkamıyorum korkudan. Az önce hortladım. Nereye hortlamak istemiyorum.
Of, çok susadım şu anda var ya. Bir saniye arkadaşlar, bir soluklanalım. Bir sakin olalım. Yemin ederim o kadar çok korkuyorum ki. Ezu bismillah. Nerede? O ne be? Burada bir şey var. Ben buraya çıkacağım. Ay Allah cezanı vermesin. Şuraya saklanacağım. Benim peşimden peşimden gelirse hortlamayayım tekrardan. Başka bir odaya girdik şu an arkadaşlar. Başka, bambaşka bir odaya girdim. <laughs> Şu anda nerede, hangi odadayım hiçbir fikrim yoktur. Granny gelmesin, Granny gelmesin, Granny gelmesin, gelmesin. Hayır, istemiyorum. Beş günümüz vardı zaten. Granny'de şu an ikinci gündeyim. Granny gelme bak, vallahi döverim. Biraz daha bekleyeceğim. Gelmezse çıkacağım arkadaşlar. Buraları inceleyeceğim. Uf, çok gerildim. Aşırı gerginim şu anda. Ya ben bir şey diyeceğim. Ben kapı sesi duyuyorum ama Granny'yi göremiyorum. Nerede ki? Gözükmüyor bu arada. Gelir mi sizce buraya? Bence gelmez. Gelmesin Allah aşkına, bir gelmesin Granny lütfen. <laughs> Gelmiyor herhalde. Yok, geliyor mu? Gelmiyor, gelmiyor. Buraya bir şey lazım diyor. Ay! Ne oldu be? Arkadaşlar üçüncü güne geçtik. Ay. Ben direkt bodozlama çıkacağım. Alo. Granny. Ya arkadaşlar. Banyoya girdim. Direkt çıkıp banyoya girdim. Granny'nin sesi dibimden geldi. Çok pis korktum şu anda. Kıpırdayamıyorum Granny'yi görmek için ya. Ah, şuradan görünür zaten. Bir yere kapan bıraktı bu arada. Nereye bıraktı bilmiyorum. Arkadaşlar kalbim bir atıyor şu an. Bir atıyor. Bak anlatamam size. Oh, elim ayağım titriyor şöyle bir korku.
Granny. Kapatamıyorum ya. Ay! Yanlışlıkla bastım. Ay kaçıncı gün? Arkadaşlar dördüncü güne geçtik ya. <laughs> Korktum. Abi şaka mı? Dördüncü gün korktum. Ay çok korktum. Nerede bu? Neredesin? Bu sefer de yine buraya gideceğim. Git lan başımdan. Ay. Kapan kurdu bir yere, nereye? Nereye kurdu? Aşağı inemiyorum korkudan. Aşağı inemiyorum. Uf, çok gerildim. Sakin olmalıyım, sakin olmalıyım. Uf, bir yere kapan kurdu. Nereye kurdun Granny? Allah seni kahretmesin. Her yerimiz kan revan içinde ya. Arkadaşlar bir korkuyorum şu an var ya. Aşağı ineceğim. Aşağı ineceğim, çok korkuyorum. Granny neredesin? Granny buraya gelecek misin? Granny neden aşağı inemediğimi de söyleyeyim bu arada. Granny alt katta arkadaşlar. Alt kattan sesler geliyor. Ben de o cesareti bulamadığım için aşağı inemiyorum. Üst kattaki odalarda bir şeyler bulmaya çalışıyorum ve şu an bütün üst kattaki odaların hepsini bitirdim. Çıkıp yani aşağı inmem gerekiyor. O ne be? Dur bakayım hele bu aşağı. <gasps> Aşağıda aşağıda. Hello aşağıda arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Lan bu çok yavaş yürüyor ya. Oha. Aşırı yavaş. Easy modda oynadığımız için çok yavaş yürüyor. Üst kata mı geliyor? Üst kata mı? Hayır. Üst kata gelmiyor. Üst kata mı geliyor? Ana bu takıldı ya. <laughs> Arkadaşlar bu takıldı. Arkadaşlar Granny takıldı ve ben hayatta, oha ben hayatta aşağı inemem. Hayatta o merdivenden inemem ben şu an. Granny bug'a girdi. Aşağı inersem beni gebertir o. Şu an aşağıda. Beni göremiyor şu an ama. Arkadaşlar Granny bug'a girdi. Oha bug'a girdi bu ya. E ben nasıl oynayacağım oyunu? E sen bug'a girmişken bir... Ay ben düşüreyim de aşağı. İşte buraları bir arayalım. Granny Hanım. Hala orada bug'a mı girdiniz? Evet. Hala orada bug'a girmiş bir durumda arkadaşlar. Hanımefendi. Hanımefendi. Granny Vemika. Ölsek mi? Bug'a girdi çünkü. Ölelim bence.
Ay Granny sen sana bakınca bir korku salıyor beni. Bu ne ya? Ay ne oldu? Arkadaşlar son gündeyiz. Beşinci gündeyiz şu an. O kadar dikkat etmem gerekiyor ki. Granny aşağıdaydı bu arada. Yine aşağıda mıdır bu Zehran kadar? Buraya çıkacağım. Başlayacağım senin verar yoruna da sana da. Yeter be kadın. Git ve bir musallat olma be kadın bana. Her yerim kan revan içinde arkadaşlar. Niye daha önce benden? Çünkü Granny bug'a girdi arkadaşlar. <laughs> Çok aşırı yavaş yürüyor bu arada. Aslında ben Granny'den kaçabilirim ha. Çok yavaş gittiği için, yavaş yürüdüğü için kaçabilirim. Easy modda oynadığım halde beşinci gündeyim şu an. Aşağıda çok dolandığı için aşağı inemiyorum ya. Nasıl ineceğim aşağı? Geliyor mu? Geliyor mu be? Gelmiyor herhalde be. Aşağı bakacağım. Aşağı bakacağım. Bir dakika. Ay ben düşmeyeyim de. Aşağıda gözükmüyor. İyi aşağıda değilsin. Nerede? Aşağıda değil arkadaşlar. Bu buraya gelmez herhalde. Ben niye hiç gidemiyorum? Gelecek mi? Geliyor mu Granny? Granny geliyor musun şu an? Allah'ım <laughs> Granny göremiyorum. Nerede şu an? Gelmiyor. Oha lan Granny bizi duyamıyor da. Oha. Arkadaşlar Granny ne bizi duyabiliyor ne de bir de yavaş. Çünkü easy modda oynuyorum ben. Ondan dolayıdır belki. Bakacağım bakacağım aşağıda. Aşağıda değil de bu nerede lan? Atlama tuşu da mı yok ya? Buradan atlayamaz mıyım ya da geçemez miyim? Şurada. Ay, Granny yanımızdaymış. <laughs> Arkadaşlar ne oluyor şu anda Granny? Ne yapıyor bu? Aa bizi attı. Neredeyiz lan biz? Neredeyim ben?
Aa, Granny Allah cezanı. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Granny Allah seni kahretmesin. <laughs> Aşırı korktum. Aşırı, özellikle de o sonda o jumpscare hiç beklemiyordum. Çok korktum. Granny senden nefret ediyorum ya. Yılbaşı modu aşırı korkunçmuş yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuzu beğenip abone olmayı, like atmayı, bize destek vermeyi unutmayın. Sizleri kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.